Ben Evren Çağlar'ın annesiyim. Canım kızım, seni iyi ki doğurmuşum. Sen çok özel bir kızsın.
Ben Dilvin Eşkin'in annesiyim. Kızım, canım.
Ben Esra Uruşaklı'nın annesi Ayfer. Yavrum Esra.
Ben Handan Önal'ın annesiyim. Canım.
Sevcan Yardımcı'nın annesiyim. Canım.
Ben Elçin Gözlüklü'nün Elçin, kuzum.
Ben Arzu ve Ece Akpınar'ın annesiyim. Prenseslerim, sizi çok seviyorum.
Ben Arzu Şahin'in annesiyim. Arzucuğum, çiçeğim benim. Bir tanem. Seni çok seviyorum canım.
Ben Arzu Ünal'ın annesiyim. Arzu kızım.
Ben Asuman Timur'un annesiyim. İlk göz ağrım.
Ben Berna Çelik'in annesiyim. Anneciğim benim. Ben Burcu Ezgi Akkeren'in annesiyim. Burcucuğum.
Ben Hilal Erdem'in annesiyim. Annesinin kuzusu.
Ben Ecem Cengiz'in annesiyim. Aşkım. Ben Emel Kıyar'ın annesiyim. Ben kızım Emel'i çok seviyorum. Pırlantam.
Ben Fatma Türk'ün öz Fatma Türk'ün annesiyim. Yavrum, canım.
Ben Hilal Karasu'nun annesiyim. Anneciğim.
Ben İlknur Gürbüz'ün annesiyim. İlknur bebeğim benim.
Ben Melike Nur Yıldırım'ın annesiyim. Melike kuzum.
Ben Zeynep Merve Ersen'in annesiyim. Annesinin güzeli.
Ben Nilay Özer'in annesiyim. Kara gözlü meleğim.
Ben Özge Boz'un annesiyim. Özge anneciğim.
Ben sevgili Hayat'ın annesiyim. Ben kızıma annem diyerek hitap ediyorum.
Ben Şeyda Afyoncu'nun annesiyim. Şeydacığım.
Ben Uğur Gül'ün annesiyim. Kuzum, yavrum.
Ben Melike Yener'in annesiyim. Kuzum seni çok seviyorum.
Ben Burcu Karagüllü'nün annesiyim. Soğanımın cücüğü.